Bu ses nereden geldi be?
Benden geldi.
Tarık? Tarık neredesin? Camda mısın yoksa? Beni mi gözetliyorsun?
Hayır oğlum, içindeyim.
Ne? İçimde misin? Hani nerede?
Şu an içindeyim işte.
Arkadaşlar ben kafayı yedim herhalde. Halüsinasyon görüyorum. Ne oluyor? Allah Allah. Aa! Tarık!
Ne oldu?
Sen, sen, ben olmuşsun.
Hayır asıl sen ben oldun.
Bir saniye, biz niye aynı vücuttayız?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Dur bir, bir saniye, şu anda e, sen benim yarımsın, ben de senin yarınım.
Evet şu anda yarı yarıyayız.
Allah Allah.
Benim tuvaletim geldi.
Tamam Tarık, git tuvalete.
Tamam gidiyorum.
Dur.
Ne oldu?
Oğlum benle niye tuvalete gidiyorsun? Kendin gitsene tuvalete.
Oğlum aynı vücuttayız. Nasıl gideyim kendi başıma tuvalete?
Eyvah.
Bekle işte iki dakika.
Tarık dur.
Oo.
<laughs> Tarık ne yapıyorsun?
Birazcık şey olmuş, kusura bakma.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Tamam bitti.
<laughs> Benim de burnumun direklerini kırdın.
Yaptım tuvaletimi.
Günaydın örümcek kız.
Günaydın örümcek kız.
Aa, ne oluyor?
Baba, Tarık abi. Tamam sakin olun, sakin olun. Bir yanlışlık oldu.
Aşkım ne oldu size?
Bir şey yok örümcek kız, bir şey yok.
Örümcek kız, ben birazcık açım.
Ne yapayım size?
Meyve tabağı.
Patlıcan dolması.
Patlıcan dolması mı meyve tabağı mı?
Patlıcan dolması.
Meyve tabağı.
Hangisi?
Tarık ilk meyve tabağını yiyelim, sonra patlıcan dolmasını yiyelim.
Ben meyve tabağı sevmiyorum.
Ben de patlıcan dolması sevmiyorum.
Bir karar verin.
Örümcek kız sen meyve tabağı koy.
Hayır.
Tarık miden bulanıyorsa gözlerini kapat. Ben ne yapayım?
Midem bulanıyor benim, kusacağım.
Ben meyve sevmiyorum. O zaman gözlerini kapat.
Tamam kapadım.
Çok lezzetli arkadaşım. Tamamdır, doydum.
Afiyet olsun aşkım.
Sağ ol örümcek kız.
Yedin mi?
Yedim Tarık, yedim. Gözlerini açabilirsin, hadi hadi. <laughs>
Tamam şimdi benim yemeğimi yiyeceğiz.
Tarık sen de niye benimle aynı yemeği yemiyorsun ki?
Çünkü ben meyve sevmiyorum.
Ben de sebze sevmiyorum.
Sen yedin, şimdi sıra bende.
Niye senin evine gidiyoruz?
Çünkü buzdolabında hazır var, onu yiyeceğiz.
He.
Aynen.
Yiyelim bakalım Tarık. Yani ben yemeyeceğim, sen yiyeceksin.
Evet bekle de yiyeyim. Hmm, bayağı bir lezzetli duruyor.
Tarık çok kötü kokuyor bu. Burnumun direği kırıldı.
Ama senin de hep burnun direği kırılıyor. Şimdi bekle de yemeğimi afiyetle yiyeyim.
Hadi ye Tarık, birazcık hızlı ol.
Tamam. Aa, kapı çalıyor.
Kapıya cevap ver, ondan sonra yersin.
Öyle yapacağım zaten. Kim o?
Polis, aç kapıyı.
Eyvah.
Oğlum acaba yakalama kararı mı?
Ne diyorsun Tarık, ne yakalama kararı?
Buyurun me me memur bey.
Tarık siz misiniz?
Ee, Tarık be benim, evet Tarık benim.
Hayır Tarık ben değilim.
Kimsiniz siz?
Ben Tarık'ım.
Hayır Tarık değil o.
Kimsin o zaman?
Ferit dedim ben. Tarık başka yerde.
Yalan söylüyor ya, Tarık benim.
Benimle dalga mı geçiyorsunuz siz? Çabuk polis arabasına geçin. Çabuk.
Tamam memur bey, tamam, sakin olun, sakin olun.
Tamam memur bey, kusura bakmayın.
Tarık hakkında yakalama kararı var.
Neden var memur bey, sorabilir miyim?
Bankaya olan borçlarınızı ödemediğinizden dolayı geçin arabaya.
E, tamam geçiyoruz.
Tarık Allah seni ne yapmasın ya. Senin yüzünden ben de hapse girdim. Kurunun yanında yaş da yandı.
Yapacak bir şey yok. Banka borçlarımı ödemedim oğlum.
Neden ödemedin?
Para yoktu.
Arabaya geç dedim.
Tamam geçiyorum.
Bakın memur bey, bir yanlış anlaşılma olmalı. Ben kırmızılı olan yani Ferited, ben suçlu değilim, ben masumum. Ya, Tarık'la ikimiz birleştiğimiz için, anladın mı? Birleştiğimiz için biz böyle olduk. Yani ben Tarık değilim, Tarık da ben değil.
Kafan mı güzel senin?
Tamam oğlum bir sus. Adam nereden anlasın? Saçma saçma konuşma.
Of Tarık of, senin yüzünden hapse girdim.
Neden borçlarını ödemedin Tarık? Söyle bakalım.
Memur bey bana lütfen bir şans daha verin. Buradan çıktığımda söz veriyorum. Bütün borçlarımı ödeyeceğim.
Sana nasıl güvenebilirim?
Bana güvenebilirsiniz polis bey. Lütfen bir şans daha verin bana.
Tamam dur bekle. Konuşup geliyorum.
Bak Tarık, şimdi eğer buradan çıkmayı başarabilirsek İlk önce cadıya gidelim ve cadıya söyleyelim bizi ikiye ayırsın.
Ee?
Bizi ayrı vücuda çevirsin artık. Ben seninle birlikte olmak istemiyorum.
Hayır, buradan çıktığımızda ilk önce benim banka borçlarımı ödeyeceğiz. Sonra cadıya gideceğiz.
Nedenmiş Tarık?
Çünkü cadı bizi ikiye ayırmak için para isteyecek. Para yok bizde.
He doğru.
Evet Tarık.
Bir gelişme var mı?
Sana son bir şans daha veriyoruz.
Teşekkürler memur bey.
Borçlarını ödemen için bir gün müddet. Bir gün içinde parayı buldun buldun. Eğer bulamazsan ve borçlarını ödeyemezsen hapsi boylarsın.
Tamam memur bey, söz veriyorum bulacağım.
Aferin, hadi git şimdi.
Ah, hemen gidelim arkadaşlar, gidelim çıkalım buradan.
Tarık ucuz yırttık.
Vallahi ucuz yırttık.
Ne yapıyoruz şimdi?
Para kazanıyoruz.
Sonra ne yapıyoruz o parayla?
Borçları kapatıyoruz.
Ayrılsak olmaz mı? O parayı ayrılmaya harcasak.
Yok ya, sonra ben hapse gireyim değil mi?
Aa doğru, sen hapse gireceksin. Ben seni hapisten çıkartırım.
Gerek yok öyle aksiyonlara.
Kaçırırım seni hapishaneden.
Hayır, şimdi para kazanmamız lazım.
Benim iyi bir fikrim var.
Neymiş fikrin?
Çöp toplayacağız.
Çöpçülük para kazandırıyor mu?
Hem de nasıl Tarık? Şu çöpleri satsan var ya milyoner olursun.
Abartma lan.
Yani şakasına söyledim, o kadar değil de yani para kazanabiliriz en azından. Ne kadar paraya ihtiyacımız var?
iki altmış dörtlük altın.
Oo, direkt kazanırız valla. Şu iki çöpü satsak yeter zaten.
İyi inşallah bakalım.
Şunu da toplayalım arkadaşlar, şöyle çöpleri topluyoruz. Çöp toplamak bildiğin bedava para abi. Kimse sana karışmıyor.
İyi işmiş valla.
Tabi Tarık iyi iş. Ben parasız kaldım ama çok yapıyordum.
Kimse karışmıyor.
Yok be Tarık. Şimdi az sonra bu çöpleri satarız. Daha sonra borçları kapatıp büyücüye gideriz.
İyi fikir, tamam.
Hop, hayırdır siz kardeş?
Tarık sen mi bir şey dedin?
Yo.
Arkamdan geldi o zaman o ses. Ha?
Hayırdır kardeş, siz bizim çöpleri karıştırıyorsunuz.
Evet, hayırdır?
Ne arıyorsunuz siz burada?
Şey biz çöpçüyüz.
Evet, biz masum çöpçüyüz.
Burası bizim bölgemiz kardeş.
Biz kendi bölgemizde yabancıları sevmeyiz.
Aynen öyle.
Kusura bakmayın. Vallahi bilmiyordum böyle bizim bölgeniz olduğunu burasının.
Sen şimdi iyi bir dayağı hak ettin.
Aynen öyle.
Yok be. Durun durun. Aa, aa vurmayın.
Ah, vurmayın.
Aa vurmayın.
Hem dayak yedik hem de paramız gitti.
<laughs> Evet Tarık biraz öyle oldu.
Bir daha senin kafana uymayacağım. Hani kimse karışmıyordu. Gözüm morardı.
Benim de gözüm kanlandı.
Dayak yedik boş yere.
Tamam Tarık dur. Bir fikrim daha var.
Hayır, senin fikrine uymayacağız bundan sonra. Benim bir
Fikrim var.
Ne fikriymiş Tarık?
Gel benimle.
Tarık sen ciddi misin? Limonata mı satacağız?
Evet, limonata satacağız.
Tarık sen çok Amerikan dizisi izlemişsin herhalde.
Sen merak etme canısı. Bak şimdi nasıl ödüyorum borçları. Limonata, limonata.
Ben bir tane limonata istiyorum.
Tamam, beş altın.
Tamamdır abi, al bakalım beş altın işte burada.
Oo, teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
Nım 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 nım. Hmm, bu limonata hayatımda içtiğim en iyi limonata. Hemen arkadaşlarıma söylemeye gidiyorum.
Ana adam çok beğendi limonatayı.
A few moments later.
Kral, ben bir tane limonata alabilir miyim?
Tabii ki de. Hemen şöyle verelim limonatamızı. Buyurun.
Sağ olun.
Lakır lakır için efendim. Soğuk içiniz. Şu sıraya bakın arkadaşlar. Şu sıraya bakın. Tarık biz sanırım milyoner olduk. Oğlum hiç ayrılmayalım bence.
Ayrılacağız.
Niye? Baksana oğlum milyoner olduk.
Dükkanı kapatıyorum arkadaşlar.
Abi kaç saattir sırada bekliyoruz. Niye kapatıyorsun?
Limonata bitti, üzgünüm.
Yarın gelin, yarın gelin. Kapattım dükkanı.
Şu sıraya bakın.
Evet Tarık.
Dükkan kapalı kardeşim, yarın gel.
Ya kaç saattir sıra bekliyordum ama.
Üzgünüm.
Şimdi nereye gidiyoruz Tarık?
Bankaya borçları kapatacağız. Tamamdır, bütün borçları kapattım.
Bütün borçları kapattık, bir de üstüne para kaldı.
Evet.
Tarık şu limonataları satalım bak, hala sırada bekliyorlar.
Hayır, ilk önce büyücünün yanına gideceğiz.
Ya of, ayrılmayalım.
Ayrılacağız.
Cadı cadı ayır bizi.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk cadı.
Ayır bizi lütfen.
Sizi ayıracak iksir elimde bulunuyor.
Yine güzel bulunuyorsun. Ayır o zaman bizi.
Ama birazcık ücreti pahalı olabilir.
Hiç sorun değil cadı, bizde yeterince para var.
Bir altmış dörtlük altınızı alırım.
Sıkıntı değil cadı, al, hiç sıkıntı yok. Bizde bir sürü altmış dörtlük altın var.
Alın bakalım.
Yani diyorsun ki bu iksir bizi eski halimize geri döndürecek he?
Evet, ayrılacaksınız.
İyi bir deneyelim bakalım, umarım kazıklamaz bizi.
Hadi deneyelim arkadaşlar. Şöyle hop. Aha işe yaradı.
Paramı ver.
Al Tarık, param burada.
Hepsini ver, limonata standı benim fikrimdi.
Cimrilik yapma.
Ya ver.
Aman Tarık al, param batsın ya. Allah Allah. Al limonatayı da al. Al limonata senin olsun.
Oh be, sonunda ayrıldık.
Evet arkadaşlar ayrıldık. Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün Tarık'la arkadaşlar beraber yapışık olarak bir gün geçirdik ve sonunda ayrılmayı başardık arkadaşlar. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağa sola giden çıkan videoya lütfen tıklamayın arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın. Size çok ama çok seviyorum. Lütfen bunları yapın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.